Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Gaziantep yöresine ait soğan kebabı hazırlayacağım. Soğan kebabı hem çok pratik hem de çok lezzetli. Mutlaka denemelisiniz. Hemen başlayalım nasıl yapılacağına. Soğanlarım var. Küçük soğanlarım var. Ben burada biraz büyüğünü bulabildim. Siz daha küçüklerini seçebilirsiniz. İlk önce başlarını alıyorum. Sonuna kadar değil, dibe yakın bir yere kadar ortadan ikiye kesiyorum. Etimizi hazırlayalım. Orta yağlı dana kıyma hazırladım. İçerisine yarım kaşık salça ekleyeceğim. Yeteri kadar tuz, karabiber. Bunların hepsini elimle iyice yoğurup soğanların içlerine yerleştireceğim. Eti iyice yoğurarak hazırladım. Soğanların arasına içleyebiliriz artık. Bir miktar elimi suya batırıyorum. Soğanı kırmayacak şekilde açarak eti içerisine yerleştireceğim. Kenarlarını düzlüyorum. Evet, etin ortasının şeklini verdim. Bu şekilde tepsiye dizeceğim. Soğanların içerisine etlerimizi yerleştirerek soğan kebabını hazırladık. Önceden ısıtılmış 190 derece fırında 1 saat kadar pişireceğiz. Yine pişirirken kontrol edelim. Etler pişmiş, soğan da iyice yumuşamış olduğu zaman da alabiliriz. Soğanların üzerine yeteri kadar su ekleyeceğim. Çok fazla değil. Ayrıca lezzet vermesi için de nar ekşisi ekleyeceğim. Domates ve biberi kebabı çıkarmamıza 10 dakika 15 dakika kala üzerlerine ekleyeceğiz. Şu şekilde hazırlıyorum. 4'e keseceğim. Biberleri daha önceden içlerini temizlemiştim. Onları da tekrar ikiye keseceğim. Soğan kebabımız hazır. Denemenizi tavsiye ederim. Muhteşem bir lezzeti var. Afiyet olsun.